Sen soldan devam et.
Seni bırakmam diyor şimdi, öyle mi?
Çetin Bey, çıkmamız lazım. Baybars Bey'in emri.
Çetin!
Onları kurtarmak istiyorsan gereğini yap.
Lan oğlum.
Ne oldu?
Şehsuvar, iyi misin?
İyi, iyiyim ya, iyi.
İyi mi?
İyi, iyi. İyisin değil mi lan? Gene vuruldun lan.
Hacı! Kaçıyorlar! Ne yapacağız?
Kartalları alalım önce. Vuruldun ya gene be oğlum.
Ah be Ruşen Aga ya aman.
Öbür yaran açılmadı değil mi?
Yo, yo iyiyim ya, açılmadı. Sıyırık zaten bu ya, delinmedim bak.
Aman.
Koltukların arkasına kadar adam saklamış. Hakikaten dedikleri kadar bu var mı?
Vuruldu gene bu.
Ama sen gene be. Ya birader sen ne meraklısın vurdurmaya.
Ya of baçan bir şey yok ya. Sıyırdı, delinmedi, bir şey yok. Da ya bu kadar adam bu eve nasıl sığdı? Çok kalabalıklar ya.
Hiç sorma.
Peşinde olduğumuzu da biliyor artık.
Yerin dibine girer şimdi.
Hadi.
Kamil yardım et.
Allah!
Allah anca şimdi gelir aklına zaten. Ha.
Ah Allah Ruşen Aga ya.
Ee, Allah Allah da kul kul mu acaba?
Ah ne güzel dedi.
Helikopter çatıda hazır efendim.
Güzel. Hadi.
Ne o? Beni böyle çanta gibi yanında mı taşıyacaksın?
Bu benim kararım olduğu kadar senin de kararın Çetin. Her ne kadar Kartal ve ailesini korumak için de olsa unutma. Sen beni seçtin.
Herkes hazır mı?
Üç deyince. Üç.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Dikkat! Dikkat! Çetin! Çetin'i koruyun! Kapıyı aç! Çetin! Çetin'i koruyun! Çetin'i koruyun! Çetin'i koruyun!
Kartal!
Gel buraya gel gel.
Hacı! Gel! Kartal! Bu böyle olmaz oğlum!
Abi buradan dönemeyiz. Efe!
Çık! Kamil arkamıza!
Aldım!
Hacı! Gel!
Yürü Kartal yürü yürü yürü!
Hacı gel!
İyisin değil mi lan?
Bak bakayım.
Ya iyiyim oğlum iyiyim. Siz de bayağı inatçı çıktınız ha.
Ee oğlum ailemizde bir tane prens var. <laughs> Sahip çıkacağız herhalde.
Baba!
Abi biz burada bu kadar adamı bunlar mı değil mi diye anlamak için öyle komiserin dediği gibi silahsız şekilde mi?
Boş ver lan şimdi komiseri. Buradan başka türlü çıkışımız mı var? He?
Baskın var. Çocuğun yerini tespit etmişler. Çıkmamız lazım.
Şahin amca lan ben. Amca oldum lan bugün.
Abi çok kalabalıklar, yapma.
İyi ya işte oğlum. Demek ki burada çocuk. Ön taraf sizde, kollayın.
Abi.
Kolla burayı.
Efendim.
Mesut'a Şesu, Mesut'a hemen.
Eyvallah tamam.
Hayda. Allah'ım sen koru ya Rabbim çocuğu. Hadi.
Amcacığım sen korkma, tamam mı? Korkma, çıkacağız buradan. Mesut. Çıkacağız buradan. Hadi gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel şöyle bunu kapatıyorum. Tamam mı? Hemen şimdi çıkıyoruz.
Ne yapıyorsun lan sen o çocukla? Kimsin lan sen? Çıkar maskeyi. Çıkar. Şahin, Şahin. Ver o çocuğu. Ver o çocuğu.
Beni vuracaksın, öyle alacaksın.
O zaman biz de vururuz.
Mesut.
Hadi, hadi abi. Acelemiz var, hadi. Lan Şahin. Kardeş olmayı beceremedin ama amca olmayı becerdin. Aferin lan. Hadi.
Abi sen de gel.
Abicim ben size zaman kazandıracağım. Hadi. Hadi.
Abi.
Hadi. Hadi abi. Bir babayı daha onsuz bırakmak olur mu?
Yetişmek üzereyiz. Çek sağa.
Eyvallah.
O kızı vurduklarında belliydi zaten çıkacağı.
Biz bağlamaz. Parayı veren ne derse o.
Ne oluyor lan?
Aç kapıyı. Babasını bekle.
Bize yanlış yapamaz. Çocuğu elimizde.
Bekle baba.
Bana emir vererek konuşma Kılıç.
İnme arabadan. Hayırdır? Neden durdunuz? Niye devam etmiyorsunuz?
Bizi koruyun.
Kılıç!
Ahmet peşimizden gel. Sür sür. Hadi beyler hadi hadi hadi.
Lastik gitmiş. Bitik bu bitik. Arkalarında kimse kalmadı. Bunlar son çırpınışları. Biz Kartal'ı nasıl toparlayacağız onu düşünelim.
Onu kendine getirebilecek bir kişi var.
Kim?
Şimdiye varmıştır eve.
Kartal! Lan bunu nereden buldun?
Şahin'in mekandan çıkarken aldı.
E öteki?
Ki bitti öteki. Hepsi bitiyor, bu da bitecek.
Kartal!
Tuzak mı diyorsun?
Tuzak olabilir diyor.
Tuzağını.
Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen Unutamamışsan kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim, topla da gel, haydi gel içelim, hepsini al da gel, haydi gel içelim. Mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan.
Aferin. Aferin sana. Hep böyle koru kolla sevdiğini bırakma. Hadi çıkın buradan, sizden işim yok. Hadi. Boşalt mekanı! Boşalt!
Haydi gel, haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim, topla da gel, haydi gel içelim, hepsini al da gel,
Oğlum hepsini mi öldürdün?
Yok be ya. Bu bayıldı.
mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa.
Ayılınca söyleyecek bize Baybars'ın yerini.
Haydi gel içelim,
Emin misin ölmediğine?
Yumruk attım sadece.
haydi gel içelim,
Gördün mü?
Ne?
yerlere düşelim.
Bir daha göremeyeceğiz diye nasıl diyeyim? Anam benim yüzümden öldü diye nasıl diyeyim? Dur Efe az daha bekle.
Efe değil. Kılıç ben Kartal. Hani şu babasını öldürdüğün adam. Bildin mi?
Kartal, Kartal, Kartal.
Dayan dayım dayan. Enişte. Enişte. Çabuk buraya gelin.
Tamam tamam geliyoruz Halide. Şesu yürü mezarlığa gidiyoruz. Ruşen abi burası sana emanet. Kamil siz de. Hadi hadi hadi.
Öğrendim ki babamı bıçakla değil de ellerinle öldürmüşsün. Biliyor musun babamın beş kuralı var. İkisini geç. Üçüncüsü ne biliyor musun? Düşmanın sana nasıl geldiyse sen de ona öyle git. Ben babamın onurunu, haysiyetini korurum Kartal.
Dayan dayım dayan. Dayan. Hadi enişte ya hadi.
Anladın mı? Haysiyetini, onurunu koruyacağım.
Kılıç Bey al.
Ah, ah, ah. Lan, lan, lan nereye götürüyorsunuz? Geri dön lan!
Bas gazı bas.
Lan sen kimsin lan, kimsin?
Kılıç Bey yaralısınız. Sizi korumamız lazım. Kalabalıklar.
Babamı öldürdü, bitireceğim. Bitireceğim.
Kılıç Bey. Kılıç Bey.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
Dur dur bir dakika. Halde nerede? Halde nerede?
Ne haldesin?
E, buradaydı.
Ceylan gözlüm. Gülüm.